Selamünaleyküm arkadaşlar. Ramazan Usta'nın sizin köylü kanalına hepiniz hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra geri tekrardan çekmeye karar verdik ya. Moralim bozuldu, çekmiyordum. Başımızdan bir iş geçti. Canım sıkıldı. Bayağıdır çekmiyordum. Çekmeyeceğim da birkaç kişi, birkaç ablamız söylemiş, çeksin devam etsin diye. Bugün başladık Allah'ın izniyle geri çekmeye. Arkadaşın birisi yorum yapmış. Sen bu işi beceremiyorsun. Bu işinle uğraşma diye. Ben de kızdım, bıraktıydım. Bugün bir tekrardan başlayalım dedik. Buradan önceki işimizi bitirdik. <clears throat> Tertemizce teslim ettik. Bizim köyde iş aldıydık. Orayı yaptık, bitirdik. Nenezi'den bir iş denk geldi. Yazın temelini yapacağımız işi, iş sıvası da bize denk geldi. Allah razı olsun. İbrahim abi aradı. Durum böyle böyle dedi. Biz de geldik, üç aşağı beş yukarı anlaştık. Buranın sıvasını yapıyor arkadaşlar. Burayı da tertemizce yapalım, bitirelim. Buradan sonra da bir daire çarşının içinde var. İnşallah havalar iyice soğumadan, kar yağmadan orayı da bitiririz. Arkadaşlar burası hayır işi. Burası bir engelli arkadaşımızın engelli arkadaşımıza yapılıyor. Yani biz de hayrımıza yapıyor sayılır. Bayağı bir yap, hayır yapan arkadaşlarımız var. Onlardan da hep Allah razı olsun. Köylülerden. İbrahim abi ilgileniyor. İşte biz de bir hayır işi yapalım dedik. Devamlı hep bana hep bana olmaz arkadaşlar, olmuyor. Biz de bu dünyada bir emanetçiyik. Evsizlik çok zor. Evsizliği ben iyi bilirim. Evsizlik çok kötü arkadaşlar. Allah'ım kimseyi evsiz, yuvasız bırakmasın. Arkadaşımızın da evi olmadığından İstanbul'a gönderdiler. O da İstanbul'da burada dükkanı varmış. İbrahim abinin akrabalarının orada kalacakmış bura bitene kadar. Gayrı bu sene taşın, taşınamaz da yaş olur. İnşallah yazın sağ selamet taşınır.
Burası yardım işi olduğundan arkadaşlar çimento, kireç, kum hep şey geliyor. Hani sayılı geliyor. Yani eksik geliyor. O yüzden böyle arkadaşlar. İçerilerde dolaşayım. Burası banyo arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buraya küçük bir mutfak yapmışlar. Bugün kabasını vuruyor. Şahin'le beraber. Aynen bu şekilde. Burada küçük bir oda. Böyle. Arkadaşlar yardım işi olduğundan bu vaziyete getirmişler. Bayağı bir zaman olduydu bura başlayalı temeline. İşte oldukça yapılıyor. Biz de böyle bir hayır işleyelim dedik arkadaşlar. <coughs> Dışına montalama olacakmış herhalde. Soğuk oluyormuş burası. Gördüğünüz gibi böyle arkadaşlar. Bir arkadaşa vermişlermiş burayı da suvasını. O arkadaş da bir gün çalışmış. Öğlene kadar mı çalışmış, ne yapmış? Kaçmış. Kaçmış mı gayrı, bırakmış mı bilmiyorum. De İbrahim abi de böyle böyle dedi, anlattı durumu. Biz de yapalım dedik. Buranın nenesi arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar, işe almak sıkıntı değil. İşi bir şekilde alın. Üç aşağı beş yukarı. Herkes alır işi. Ama teslim etme de bu işi. Tertemizce bitirip teslim etmek. Sıkıntı orada. Şimdi işi alıp da bir gün çalışıp da iki gün çalışıp da adamın malzemesini telef edip kaçtın mı bu işçiliğe de sığmaz, ustalığa da sığmaz. Önemli olan bu işi aldın mı ben bu işi başaracağım diyeceğim. Başaracağım, teslim edeceğim tertemizce. Herkes alır işi. Ama önemli olan teslim etmesi. Babamın bir lafı vardı. Babam beni yanına götürdüğünde on dört yaşındaydım ben. İlk bu işlere başladığımda babamın bir lafı vardı. Oğlum becerebileceğin işi yaptırdı bana babam. Gerçekten de doğruymuş yani. Becerebileceğiniz işi yapın arkadaşlar.
<clears throat> Benim işim de bu arkadaşlar. Sıva, şap, alçı, boya. <clears throat> Allah'a çok şükür kırk iki yaşındayım. Bugüne kadar arkamdan hiç laf söylettirmedim. İnşallah bugünden sonra da söylettirmem. Bir gün iki gün fazla geliyor Şahin'le tertemizce bitirip teslim ediyor. Yani bir gün önce vurup kaçmayla ne olacak yani? Arkandan laf konuşturunca, laf söylettirince. Ne gerekmez. Önemli olan arkandan laf söylettirmemek. Aynen böyle arkadaşlar. Akşama kadar böyle şabırın içinde debeleniyor. Allah herkese helal rızıklar versin. İnşallah. Buradan o arkadaşa da selam gönderiyorum. Sen bu işleri bırak diyen arkadaşa da sana inat geri çekeceğim ben bu YouTube işini. Geri bugün başladım Allah'ın izniyle. Arkadaşlar desteklerinizi bekliyorum. Ramazan Usta tekrar sahalara döndü. Böyle arkadaşlar durumlar. Akşam böyle. Ama iyi oluyor. Antrenman yapıyor.
Ramazan Usta'ya desteklerinizi esirgemeyin arkadaşlar. Aboneler ücretsiz. Yasin. Merhaba arkadaşlar. Ya biz işten geldik. Evde de misafir varmış. Çekim yapmayı yapma dediler. Biz de çekemedik. Yemeği yedik, çayımızı içtik. Şöyle Hacer Hanım meyve hazırlamış da meyve yiyor. Buyurun gelin yiyelim. Vallahi akşamları sabahları çok soğuk oluyor arkadaşlar motor. Sabah erken gidemiyor. dokuzda çıkıyor buradan. Saat dokuz buçuğa ora varıyor. Akşam. Böyle arkadaşlar durumlar.
Bu onun işinin kabasını bitirdim ben de oranın. Yarın da Allah izin verirse dışına başlayacak. Dışında zaten ince işi yok. Montalama yapacaklarmış. Böyle. Biz sabahlar işte bir iki saat bir soğuk oluyor. Ondan sonra da ısınıyor hava yavaş yavaş.
Merhaba arkadaşlar. Herkese hayırlı akşamlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Buyurun gelin arkadaşlar, meyve yiyelim. Bugün Ramazan'a bir bakım yapayım dedim.
Hı.
Meyve neyimi aldım.
Hı. Beni de çok düşünür. Şu ne ya, kırmızı domates mi?
Hı hı. Adı kırmızı domates.
Yine kafasını çarpacak.
Hiç durmuyor ki. Şşt, fıstık. Ah, sürt dişlerine. Dur. Ağzım. Ha?
Boğazına durdur onu.
Hı hı.
Telefona gidecek böyle.
<laughs>
Neymiş o?
Hmm. Konuşsana.
Konuşuyorum ya.
Hani ya?
Bu bir ay oldu, bir aydır. Şimdi utanıyormuşuk.
Utanacak ne var?
Bari bu da sonra devamlı çekeceğim ya. Arkadaşlar videomuz bugünlük böyle olsun. Bundan sonra her gün çekmeye çalışacağım. Bir arkadaşın yorumuna kızdım, çekmeye yordum. Geri de çekeceğim ya.
Bir kız.
Videomuz bugünlük böyle olsun. Ramazan Usta'nın sizin köylü kanalına ücretsiz bir şekilde abone olursanız sevinirim.
Elini yıkadım. Daha yemedim.
Bize destekleriniz için, maddi manevi destekleriniz için hepinizden Allah razı olsun. Büyüklerimin ellerinden öperim. Kendinize iyi bakın. Hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Bitti mi?
He.
Hı hı. Herkese hayırlı akşamlar. Kendinize, sağlığınıza dikkat edin. Allah'a emanet olun arkadaşlar.